Merhaba çocuklar, ben Reysi Mitrani. Bugün çok renkli ve eğlenceli, boncuklu, pomponlu bir süs hazırlıyoruz. Masamızda boş kutular, kolilerden çıkan parçalar, bir süt ya da konfleks kutusu yüzeyi gibi parçaları hazır ediyoruz. İsterseniz önden kareler, dikdörtgenler ve yuvarlaklar olarak bunları hazırlayabilirsiniz. Hiçbir şey düşünmeden su, fırça ve boyayla süreçten zevk alarak renklendiriyoruz.
Evet.
Şimdi nasıl yapacağız?
Bunu kırık, bunu bunu kırık.
Şimdi bunu da karıştırıyoruz.
Seversen anne.
Hı hı. Ah! Bakar mısınız renge? Bu kuru bir yüzeydi. Kuru yüzeyin üstüne tekrar yapmaya karar verdik. Kuruduktan sonra üstüne birazcık da kırmızı ekledik. Tada! Ve tada! İşte bu çok güzel oldu sanki. Fırçamı her seferinde iyice suya batırıyorum ve öyle renk alıyorum. Mesela burada daha az su kullandığın için fırçandaki boya daha yoğun yoğun ve kağıttaki etkisi daha kalem gibi. Kırmızının tonu da çok canlı ve kapatıcı. Tamam. Şimdi yay bakalım onu.
Tamam.
Bu da sulu sulu.
Evet.
Deminki çok yoğundu. Bu da sulu sulu kıvamı.
Anne şimdi bunu açalım.
<laughs> Tamam hadi şimdi de ondan açalım. Bunlar e, su bazlı boyaların. A, tamam.
Ben geldim anne.
Su bazlı boyaların daha da suyla karıştırılmış ve kavanoza konmuş hali. Tamam şimdi yay. Çabuk yay. Tamam. Yay çabuk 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 çabuk. Çabuk yay. Çabuk yay. Bak gösterebilir miyim? Bak şöyle çok çok iyi çok çok iyi döndürüyoruz. Bak gördün mü? Fırçanın her tarafı boya oldu. İşte o zaman çok belirgin çıkacak bak. Bak al bakalım.
Bakayım.
Dene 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 dene. Batır batır batır. İşte oldu bak.
Ya. Bak.
Dur bu da boncuk olsun.
Siyah olur.
Ne yaparsan?
Burası. Bunu görüntülü. Bak siyah olur gördün mü? Siyah.
Başka bir renk daha katacak mısın buraya?
Evet.
Ne renk acaba? Pembe. Harika bir pembe geldi. İki parça var ve arkası da başka renk. Göster bir de arkasını. Ah, bakalım. Tadam. Hangi tarafta tam?
Sulu boya yapmanın en güzel tarafı deneye açık olması. Yanınızda mutlaka kağıt havlu ve ıslak mendiller barındırın. Çünkü çok fazla su olduğu zaman boyanın içinde bol bol karıştırmak ve sıkmak gerekebilir.
Tutkal.
Sulu boya ve tutkal karıştığı zaman da harika mermerimsi dokular elde edeceksiniz. Şimdi sepetime ipimi koydum. Pompon koydum. Birazcık boncuk aldım Lavi'nin oyuncaklarından ve az önce boyadığımız kartonları, renkli kartonları biraz daha ufak parçalarda yuvarlak, üçgen ve kare dikdörtgenler olarak kestim. Şimdi pomponu bağlayarak başlıyorum. Bu gördüğünüz boyalı parçaları canım istediği gibi sırasıyla ipten geçiriyorum. Ama bunu yapabilmek için önce bir kurşun kalem yardımıyla ortasını bastırarak delmeniz gerekiyor. Eğer ipi deliklerden geçirmekte zorlanıyorsanız ipi deliğe koyduğunuzda arkasından kurşun kalemle ittirip önden çekmeniz daha kolay olabilir. Arada bir ipinizin ucunu kontrol edip keserseniz çok daha verimli olur. Ve neredeyse süsüm hazır. Şimdi en üst kısmını düğümlüyorum ama asabilecek bir alan bırakacak şekilde. Hazır. Atölyemizi sevdiyseniz ve sizde bir yaratma isteği uyandırdıysa hadi siz de deneyin ve bizimle paylaşın.